Sultan Murat, Apollonia adlı hisarı kuşatmıştı. Ancak bu kale çok dik ve zorlu bir yerde olduğu için fetih bir türlü gerçekleşmiyordu. 1. Murad'ın bu duruma fena halde canı sıkılmış askerlerine bu kalenin mutlaka alınması emrini vermişti. Kalenin günlerdir fethedilememesi başta padişah olmak üzere bütün Osmanlı ordusunun hevesini kırmıştı. Sultan Murat Hüdavendigar etrafında bulunan beylere dönerek bu kalenin savaşla alınması mümkün değil dedi. Sonra kalenin güçlü surlarına doğru baktı ve ancak Tanrı yıka deyip ardından ordugaha geri döndü. Morali bozuk Sultan Hüdavendigar Murat ordugah yakınlarında bir ağaca yaslanıp derin düşüncelere daldı. 1. Murat bir süre sonra sevinç naraları atan bir askerin geldiğini görünce hafifçe yerinden doğruldu. 1. Murad'ın duası kabul olmuş savaş yoluyla ele geçiremediği ve ancak Tanrı yıkarsa alabiliriz dediği kale kendiliğinden yıkılmıştı. Apollonia Kalesi'ne Tanrı yıktığı kalesi denildi.